Öncesinde bütçe maratonu başlamışken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda Asgari Ücret Komisyonu'nun ilk toplantısı başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan konuşuyor.
Temenni ediyorum. Bu vesileyle çalışmalarımızı yürütecek olan komisyon üyelerimize de yapacakları çalışmalar için şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Komisyon toplantılarımızın <clears throat> bugüne kadar inşa ettiğimiz sosyal diyaloğun temelleri olan işbirliği, açık iletişim ve adil bir değerlendirme anlayışıyla, ortak akıl ve uzlaşıyla gerçekleşeceğine inanıyorum. Asgari ücret, çalışma hayatında çalışanlarımıza yönelik ücret politikalarının en alt sınırını tespit eden en önemli sosyal politika aracıdır. Asgari ücret düzeyi esasında tüm gelirleri dolaylı olarak etkilemesi sebebiyle sadece asgari ücrete tabi olarak çalışanları değil, aynı zamanda tüm sektörleri, tüm çalışanları ve tüm işverenleri ilgilendiren önemli bir konudur. Asgari ücretin belirlenmesi çalışma barışının yanı sıra işsizlik ve kayıt dışı istihdam gibi iş gücü piyasası dinamikleri açısından da ayrı bir öneme sahiptir. Bu çerçevede şartlar ne olursa olsun yirmi bir yıldır gerek kayıt dışı istihdamla gerekse işsizlikle yaptığımız mücadeleye devam edeceğimizi özellikle belirtmek isterim. Bugün açıklanan TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranımız son on bir yılın en düşük seviyesi olan yüzde sekiz buçuk olarak gerçekleştirilmiştir. Daha çok yatırım yaparak, daha çok üreterek, daha çok ihraç ederek, daha çok büyüyerek istihdamımızı artırmaya devam edeceğiz. Biz sadece iş değil, insanımızın hayat standartını geliştirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Ekonomideki bu genel toparlanma ve yeniden büyüme sürecinin etkisiyle önümüzdeki yıl çok daha sevindirici bir istihdam artışı bekliyoruz. İnşallah bu yüzyılda her alanda güçlü bir Türkiye'den söz edeceğiz. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret miktarının sosyal diyalog ve istişare yoluyla ekonomimizi büyütecek, çalışanlarımızın gelirlerini enflasyona ezdirmeyecek, istihdamı koruyacak ve artıracak en makul noktada belirlenmesi için çalışacağız. Bu süreçte temel hedefimiz bir hakem rolü üstlenerek işçi ve işverenlerimizin mutabakatıyla asgari ücreti tespit etmektir.
Asgari ücret tespit komisyonumuzun getirdiği sosyal diyalog ortamı bu hedeflerimize ulaşmak için son derecede önemli bir mekanizmadır. Komisyon değerlendirmelerini yaparken ücretler genel düzeyini ve işçilerimizin geçim şartlarını da göz önüne almaktadır. Komisyon ayrıca asgari ücreti belirlerken ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik ve sosyal koşulları da dikkate alarak bu tespiti yapmaktadır. Bugüne kadar işçi, işveren ve kamu arasında oluşturduğumuz üçlü diyalog mekanizması etkin bir şekilde işlemiş ve işlemeye de devam edecektir. Tabii bu noktada unutulmaması gereken şu konuyu da ayrıca belirtmek isterim. Ülkemiz özellikle son yıllarda bir yandan küresel krizler, salgınlar, doğal afetler gibi badireleri atlatmanın gayreti içindeyken, diğer yandan her bakımdan bağımsız ve güçlü bir Türkiye olmanın mücadelesini vererek iki bin elli üç hedeflerine doğru hızlı adımlarla ilerlemektedir. İçeride güçlü bir şekilde hayata geçirdiğimiz sosyal politikalarımızın sonuçlarını değerlendirirken ulusal ve uluslararası şartların da mutlaka göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Bu çerçevede Türkiye olarak seksen beş milyon vatandaşımızın tamamını koruyacak tüm sosyal ve ekonomik tedbirleri aldık. Hamdolsun ki bu süreçten en az zararla çıkan ülkeler arasında yer aldı. Üreticimize ve çalışanımıza gereken her türlü desteği verdik. Son olarak on bir ilimizi bir gecede yerle bir eden asrın afeti dediğimiz ve hiçbir ülkenin üstesinden kolay kolay gelemeyeceği büyük bir yıkım yaşadık. Binlerce canımızı yitirdik, milyonlarca insanımız bu yıkımdan etkilendi. Çok zor dönemlerden geçtik. Birçok vatandaşımızın yaşadığı zorlukları biliyoruz ve hükümet olarak da bunların farkındayız. Çok değil, üzerinden sadece bir ay geçmesine rağmen derhal toparlanma sürecine girerek yaralarımızı sarmaya, evlerimizi ve iş yerlerimizi yeniden inşa etmeye başladık. İnşallah en kısa sürede de vatandaşlarımızı yeniden o eski huzurlu günlerine el birliğiyle kavuşturacağımıza inanıyorum. Elhamdülillah bizim ülkemiz, devletimiz, aziz milletimiz çok güçlüdür. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti hükümetleri olarak yirmi bir yıldır bu gücün farkındalığıyla ülkemiz ve milletimiz için hep en iyi hedefleyerek yolumuza devam ettik. Vatandaşımızın refahını sürekli arttırmanın ve şartlar dahilinde mümkün olan en kaliteli hizmeti sunmanın gayreti içerisinde olduk. Her daim imkanlarımızı ve sınırlarımızı vatandaşlarımızın yararına olacak şekilde zorladık.
Özellikle son yıllarda dünyanın yaşadığı küresel krizlere rağmen asgari ücrete yaptığımız artışlar ve iyileştirmeler bunun en net kanıtıdır. iki bin iki yılında net yüz seksen dört lira olan asgari ücret, iki bin yirmi üç yılında net on bir bin dört yüz iki liraya çıkarak nominal olarak altmış bir kata, reel olarak ise yaklaşık üç katına çıkardık. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç yılı başında belirlediğimiz asgari ücreti enflasyonist baskılar sebebiyle çalışanlarımızın satın alma güçlerini ve yaşam standartlarını korumak amacıyla yıl ortasında Temmuz ayında ilave bir artışla ikinci kez artırdık. <clears throat> iki bin yirmi üç yılında asgari ücret Ocak ayında yüzde elli beş, Temmuz ayında yüzde otuz dört oranında artırılmıştı. Yıl sonu TÜFE artış beklentisinin yüzde altmış beş olduğu dikkate alındığında iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete enflasyonun oldukça üzerinde bir artış gerçekleştirilmiştir. Bu çerçevede bir yılda toplamda yüzde yüz yedilik bir zam oranıyla hamdolsun işçimizi, emekçimizi enflasyona ezdirmeme iradesini gösterdik. Böylece çalışanlarımızı enflasyonun tahribatına karşı koruduğumuz gibi refah artışından da pay vermiş olduk. İşçilerimizi ve işverenlerimizi birlikte korumak amacıyla hayata geçirdiğimiz bir diğer uygulama olan ve iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık dönemi için aylık dört yüz lira düzeyinde verilen asgari ücret desteğini yılın ikinci altı ayı için beş yüz liraya çıkardık. Yine asgari ücret açısından yaşanan bir diğer önemli gelişme, iki bin yirmi iki yılından itibaren tüm ücret düzeylerinin asgari ücrete kadar olan kısmının vergi dışı bırakılmasıdır. İnşallah iki bin yirmi dört yılı içinde hem işçimizi hem de işverenlerimizi memnun edecek, tüm tarafları uzlaştıracak yeni bir düzenlemeyi hep birlikte hayata geçireceğiz. iki bin yirmi dört yılı için belirlenecek asgari ücretin çalışanlarımızı enflasyonun tahribatına karşı korumasına ve istihdam hedeflerimizi desteklemesine dikkat edeceğiz. Bugüne kadar nasıl hem çalışanlarımızı hem de işverenlerimizin yanında olduysak, bugün de yine aynı hassasiyetle hareket edeceğiz. Tüm paydaşların özgür iradeleri ile tekliflerini ve görüşlerini ortaya koyacakları üçlü diyalog mekanizmasını başarıyla yürüteceğimize yürekten inanıyorum. Son olarak İşçimiz kazanırsa Türkiye kazanır. İşverenimiz kazanırsa Türkiye kazanır anlayışıyla çalışmalarımızı yürüteceğiz. İnşallah Türkiye yüzyılının çalışma hayatını hep birlikte inşa edeceğiz. Bunun için de geçmişten bugüne sürece katkı sağlayan işçi ve işveren temsilcilerimizin sağduyusuna ve gayretlerine güveniyoruz. Aziz milletimize ve Türkiye'nin üretimine katkı sunan tüm çalışanlarımıza en derin saygılarımı sunarken toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katılan, katılım sağlayan siz değerli e, temsilcilere de teşekkür etmek istiyorum. E, müsaadenizle şimdi e, görüşlerini ve değerlendirmelerini de yapmak üzere T İ S Başkanımız Sayın Özgür Burak Akkol'a sözü vermek isterim. Buyurun başkanım.
Sayın Bakanım, Türk İş'in kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, değerli komisyon üyeleri, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi şahsım ve Türkiye